Ne zaman Türkiye'nin hasımları, düşmanları Türkiye aleyhine açıklamalar yapıyorsa, bir tavır içerisine giriyorsa HDP'nin de onlarla birlikte hareket ettiğini maalesef görüyoruz.
Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Ermeni teröristlerin şehit ettiği Türk diplomatların kabirlerini ziyaretinin ardından verdi bu mesajları. Tepkisinin nedeni HDP Merkez Yürütme Kurulu tarafından yapılan sözde Ermeni soykırımı utancıyla yüzleşin açıklamasıydı.
Bizim tarihimizin hiçbir dönemi, ne kadar geriye gidersek gidelim, hiçbir dönemine dair utanacağımız, duyduğumuzda, okuduğumuzda başımızı önümüze eğdirecek bir sıkıntımız, bir durumumuz söz konusu değildir.
HDP'nin 1915 olayları ile ilgili yaptığı açıklamaya tepkiler ardararda geldi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, HDP'nin bir kez daha Türkiye ve milleti hedef aldığını söyledi.
Teröriste terörist diyemeyen, elbette bir asır önce komşusunu sırtından hançerleyen Ermeni çetelerinin mezalimini görmezden gelecek, her zaman yaptığı gibi tarihi çarpıtacaktır.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hem HDP'ye hem de benzer açıklamalarda bulunan İnsan Hakları Derneği'ne sert çıktı. Millet ve tarih karşıtlığında birlikteler mesajını paylaştı. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, HDP'nin tarihi politik amaçlar doğrultusunda zedelemeye çalıştığını belirtti.
Ermeni çetelerinin gerçek yüzünü Müslüman Kürt halkı çok iyi bilmektedir. Emperyalizmin yalanlarının arkasına sığınarak Asala'nın ve ondan türeyen PKK-PYD'nin kanlı yüzünü gizleme çabanız boşunadır.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun, HDP ile PKK arasındaki ilişkiye dikkat çekti.
Bizim uzun ve şanlı tarihimiz gurur kaynağımızdır. Sizin kısa ve kara tarihiniz ise utanç vesikalarıyla doludur. Sizin tarihiniz bölücü terör örgütünün tarihidir.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik HDP'ye çağrı yaptı. PKK adlı katliam şebekesinin insanlarımıza dönük katliamlarıyla yüzleşin ifadesini kullandı.
Söylediğiniz şey bir tarih tezi değil, bir siyasi analiz değil, bir siyasi iddia bile değil. Söylediğiniz şey sadece ASALA ve PKK arasındaki ilişkinin sözcülüğünden ibarettir.
HDP'ye bir tepki de Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan geldi. Kalın, sırtınızı dayadığınız PKK ve ASALA terörü utancıyla yüzleşin dedi.